Şu an başladım.
Tamam. Şu an Masa Dağı'nda iki bin yedi yüz elli beş metre rakımındayız arkadaşlar.
Kardeş şu.
Görmüş olduğunuz kısım İnönü Üniversitesi Araştırma Fakültesi. Arka tarafımızda Orduzu Göleti, karşı tarafımızda Beydağ var. Şu an dediğimiz gibi iki bin beş yüz elli beş miydi?
Evet.
iki bin beş yüz elli beş metre yükseklikteyiz. Giderek yüksekliğimiz artacak. Parkurumuz tahmini olarak beş saat sonra bitmiş olacak. Şu anda Malatya ile Venk bölgesi mezrasında bulunmaktayız. Evet, doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Devam ediyor. Devam da edecek değil mi Mustafa?
Tabii ki.
Evet. Mustafa da.
Durmak yol, durmak yok, yola devam.
Evet, şimdi Mustafa arkadaşımızla biraz konuşalım.
Evet, burası alıyor.
Evet, alıyoruz.
Burası şöyle gelelim arkadaşlar.
Gelelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bura bir uçurum.
Burası bir uçurum. Bak şuraya gel.
Görmüş olduğunuz bölüm uçurum.
Buraya gel, buraya.
Bakın, bakın biraz önce kaya attık, on beş parçaya bölündü. on beş mi yirmi mi?
yirmi saydım ama.
Heh. yirmi ise bu yüze kadar yolu var.
Şuraya bak. Çek beni uzaktan çek.
Evet, evet, evet. Şu an görmüş olduğunuz kısım bakın böyle kayalıklar, ova, dağ, taş, mezra.
Yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şurası üniversite.
Öyle mi?
Bak şura.
Zoomlayabilir miyiz? Zoom nereden?
Tabii ki. Zoom bak. Şu, yo yo. Şimdi şu an çekiyoruz ya.
Heh.
Çekimdeyiz. Şu bak. Dur. Şurada olması lazım. Ha. Bak.
Deneme yanılma yoluyla bana zoom'u bulacaksın sen. Öyle mi?
Kardeş zoom oradaydı.
Kaybetmişler.
Hı?
Demek ki zoom'u gizlemişler. Zoom yapmıyor mu yoksa bu?
Olabilir. Bilmiyorum.